Ankara Ulus'tayız. Bugünkü sorumuz Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz diye toplam 25 kişiye soracağız. İyi seyirler.
Ama Erdoğan için konuşuyorsanız gidin yatın kalkın, sonradan pişman olacaksınız bugünleri yani istemediğiniz için.
Neden ablam?
Bizim başımızdan geçti. Erdoğan gibi Saddam Hüseyin gittiğinden beri ortalıkta kaldık. Yayınlanmaz. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan, yemin ediyorum şimdi verseler Erdoğan'ı Irak'a götüreceğim. Başbakan olması için, Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Recep Tayyip Erdoğan. O daha iyisi. Başkası alternatif yok çünkü onun için.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz? Merhabalar. Teşekkür ederiz. Buyurun. Abim, Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Hayır, Cumhurbaşkanı desteklerim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen. Seviyoruz. Seviyoruz.
Yeterli.
Yeterli yani, seviyoruz.
Sağ olun. Abim, Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
<clears throat> Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Neden?
Neden? Çünkü bugüne kadar gelmiş geçmişler başımızdakiler devamlı söylediklerinin hiçbir şeyini yerine getirmediler. Devamlı din üzerine, din odaklı. Akşam yatıyorlar din, sabah kalkıyorlar din. Milleti bu şekilde afyon gibi uyuşturuyorlar.
O yüzden.
O yüzden ve bugüne kadar başka bir medeni bir ülkede olmuş olsaydı böyle bir yönetim bir gün bile durmazdı orada. Ama ben onlara fazla şey yapmıyorum, tepki göstermiyorum. Bizim toplumun belli bir kesimi adama diyorum ki işte benim vergilerimle beraber bakın ne yaptığını bana hesap vermiyor. Diyor ki diyor öbür dünyada verir diyor. Sen çok beklersin. Yani bu dünyada seni dolandıran, senin vergilerine beraber herkesi, yandaşlarını zengin eden birilerini öbür dünyaya havale ediyorsun. Daha çok beklersin.
Teşekkür ederim.
Soyulmaya da mahkumsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun. Merhabalar. Kardeşim buyurun. Abi merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi destekler?
Mansur Yavaş.
Neden?
Tek adam diyorum ya.
Teşekkür ederim. Kardeşim merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi destekler?
Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş. Gençlere en uygun kişi olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Yani onun dışında öğrencilere o kadar yardım ettik. Geldiği günden beri öğrenci kartı indirimi olsun, zam yapmamak için direndi bayağı. Aday olursa onu destekleyeceğim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Ya, Cumhurbaşkanlık seçimlerinde bizim tarafımız belli aslında.
Kim?
Selahattin Demirtaş.
Neden?
Ya onun gelmesi her şey için hayırlı olacak bence. Ülkenin bu durumunu görüyoruz. Zamlar. Yani haksız yere içeride olması kötü bir durum.
Teşekkür ederim. Buyurun. Abim, Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersin?
Önce de ismini söyleyeyim ben. İsmim Serdar benim. Tabii ki Erdoğan'ı.
Neden?
Çünkü alt taban sağlam olduğu için onun rakibi yok, göremiyoruz. Çünkü 20 senedir bu adam yani ama böyle yaptı, ama böyle yaptı. Bu pardon.
Ah pardon. Buyurun. Şimdi geçebilirsiniz.
Sayın Cumhurbaşkanımız şöyle söyleyeyim. Yani ben AK Parti'nin üyesiyim. Şimdi ben şimdi şöyle bakıyorsun ortamı, Kılıçdaroğlu örnek vereyim mesela ben size 94'te. Bunları ben hatırlıyorum. SSK Genel Müdürüyken bu vatandaşlar bilmiyor mu? Biliyor. Peki neden buna Erdoğan'a kızıyor? Ben şimdi buradan soruyorum. Bu adamın günahını alıyorsunuz. Bu adam şey yaptı. Bak asgari ücretini şey dediniz, yaptılar. Tamam bu adam elinden geleni her şeyi yapıyor. 20 senedir daha da yapacak. Şimdi bunu atıyorum. Mesela çoğu ben buradan bakıyorum Mansur Yavaş alacak. Ben çok kulak misafir oldum. İmamoğlu. Peki bunlar şöyle başlayayım. Ben size şöyle söyleyeyim. Kılıçdaroğlu kendi partisini yönetemeyen bir genel başkan Türkiye'yle sadece Türkiye değil dünyayla ilişki nasıl kuracak? Benim mantığıma sığıyor mu?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Tayyip Erdoğan ya.
Neden abi?
Ya nedeni şu, oturmuş bir sistem var kardeşim. Bugün yani yeni gelecek bir sistem, yani yeni gelecek bir hükümet hangi sistemin üzerinden gidecek? Veya nasıl yapılacak yani? Ben yani iktidar olduğundan değil. Taş taş üstüne koyandan Allah razı olsun kardeşim. Bugün bu ülke için kim ne iş yapacaksa gerçekten Allah razı olsun. Ama ya şu var, şu konjonktörde yani nasıl bir değişiklik yapalım? Nereye gidelim? Nasıl yapalım?
O yüzden.
Yani ne diyor siz mikrofonu uzattınız bana, gayet güzel o işi. Yani partizanlık yapmaya gerek yok. Ha, ülke kalkın, benim ülkem misak-ı milli sınırlar içindeki insanların hepsi ki 72,5 millet insanınız var. Yani dünyada böyle bir ülkede yok zaten. Bu kadar mozaiği bir arada toplayan bir ülkede yok. Haksız mıyım? Yani dolayısıyla insanın benim huzurlu olsun. Kim gelirse gelsin. Allah razı olsun. Tayyip Erdoğan veya şey yani o bu. Bir de karşısındaki bir adam yok ki. Siz kim diyorsunuz mesela?
Biz hepsini soruyoruz.
Hangisini soruyorsun? Bana karşısında yani bir tez söyle de ben de onu söyleyeyim. Mesela
Kimse yok mu abi? Yani şu olsa rakibi olacak.
ya benim hayır yok işte. Yok.
Yok.
Yok. Yani bizi ikna edebilecek birileri çıkma. Bakın şimdi yani şu diyebilmem için birisinin olması lazım karşımızda. Yok kime diyeyim ki ha bu yapar diye. Yani bugün Büyükşehir Belediye Başkanlarından bahsediliyor. Ben Mansur abiyi tanırım, çok da severim. Başımın üstünde değeri var. Çok değerli, çok kaliteli bir insan. Ama hangi ekiple gelip de bu ülkeyi yönetecek? Ülkeyi yönetmek ayrı arkadaşlar. Şeyi yönetmek ayrı.
Belli.
Belediye ayrı yönetmek. Ama ben belediye kötü yönetiyor veya şöyle kötü bir adam diye diyemem ona. Ya veya X bir insanı. Karşısındaki bir insanı çıkartsalar, yani bugün bu altılı masadan bahsediyorum. Hani bir aday çıkarsalar da şapkamızı önümüze alıp da koysak da düşünsek, desek ki ya arkadaş bu adam yani gerçekten de yani böyle böyle artıları var. Bu mevcut hükümetin de böyle böyle eksileri var. Bir toparlayalım, hangisi ağır basıyor? Tamam budur diyelim. Ama rica ederiz.
Teşekkür ederim.
İstediğin gibi cevap veremedim ama.
Yo ben herkes soruyorum. İstediğim gibi bir şey yok abim. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ya belediye başkanlığı ülke yönetmeye benzemez. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite var. Öyle bir şey olsa ilkokul talebesi hemen gelip üniversite bitirmiş olurdu. Bu daha yeni. Daha yeni daha. Ufacık bir belediyeden bu belediyeye geldi. Ama şu anda bir ülkenin sorunları çok farklı. 20 yıl tahsil eden bir insanla 2,5 sene tahsil eden bir insan bir olur mu?
O yüzden diyorsun.
Bilemez ki ya. Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Vallahi milletimiz bilir.
Millet sensin.
Devletimiz bilir. Milletimiz bilir pardon. Ben anlamam kardeşim.
Teşekkür ederim. Merhaba abi. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Kim?
Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Recep Tayyip'ten başka herkese.
Teşekkür ederim. Kardeşim merhaba. Buyurun.
Bu milletimiz hepsi korkuyor abi.
Gel abi. Sen niye konuşmuyorsun?
Yok abi.
E sen de mi korkuyorsun?
Geç konuş.
Ablam merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Ne için soruyorsun?
Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Allah artık bıktık zaten. Seçeceğim bir şey kalmadı.
Beğendiğiniz biri var mı?
Yok, düşündüğüm biri de yok ama hep gelse aynısını yapacak. Baksana marketlere giremiyoruz.
Nasıl çözülecek?
Yani yaptığından utansın gari ya başbakanımız. Valla yaptığından utansın. Bir kilo bir yağ ben aldığım 2,5 liraya şey maaş ama yağa veriyor 160 lira.
Daha önce kime verdiniz? Daha önce kime oyunuzu vermiştiniz?
Erdoğan'ı da.
Erdoğan'a verdiniz. Ama pahalılıktan dolayı biraz dertleniyorsunuz.
Evet. Aynen vazgeçtim daha ona yok yani.
Peki şimdi kime verirsiniz? Kim beğeniyorsunuz?
Valla beklediğim biri yok, düşündüğüm biri yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Beyefendi merhaba. Abim, Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Ne konuşsun?
Merhabalar.
Merhaba abi.
Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersin? Yaş kaç?
Abi benim yaş 20.
20.
Evet.
Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersin?
Allah abi bilmiyorum ya daha. Tam karar.
Beğendiğin bir isim var mı?
Vallahi abi yani şimdi bir şey değil de.
Gençlere sorun, gençlerin fikirlerini alın diyorlar. Gençler de konuşmuyor.
Evet de abi ben. Evet biraz korkuyoruz.
Gençlere de sonra tepki yazıyorlar. Niye gençlere sorun, hep büyüklere, yaşlılara soruyorsun diye. Gençlerin hiçbiri de bak sen de gençsin, sen de konuşmuyorsun.
Abi ben olsam bu sene belki CHP'yi düşünüyorum.
Yani bir isim alsak kimi beğeniyorsunuz?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. CHP değil mi?
Evet. Yani.
Memleket Partisi.
Yani artık ona vereceğim.
Ha, Muharrem İnce'ye vereceğiz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gençleri fazla zorlamıyor. Gençler size soralım. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Vallahi abi Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm.
Neden?
Bir numara abi.
Bir numara diyor. Number one.
Yes.
Teşekkür ederim. Sen?
CHP'de Mansur Yavaş olursa.
Neden Mansur Yavaş?
Seviyorum, güzel. Değiştirdi Ankara'yı, hoş. Bir de artık yani değişmesi lazım.
Öyle düşünüyorsunuz.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun arkadaşlar. Fazla zorlamayayım gençler. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Beyefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
İyi Parti.
Yani Meral Akşener. Neden abi?
Çünkü artık yeter yani. Bir de değişiklik olsun. Şu anda güven veren işlerinde bir o.
Meral Hanım.
Evet.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Kimi desteklerim? Daha seçime çok ya.
Bir sürü isim var. Kim yakışır? Kim olur? Kim beğeniyorsunuz?
Şu anda Tayyip Erdoğan olur. Başkası tabii.
Tayyip Erdoğan. Neden?
Yaptıkları ortada adamın ya.
Yeter diyorsunuz.
Yeter tabii ya.
Teşekkür ederim.
Yani şu anda biraz hayat pahalılığı var ama onu da aştığımız zaman bir sıkıntı yok yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Buyur.
Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Ben başkan seçiminde mi?
Evet.
Ben CHP'liyim ama CHP'ye oy vermem.
Kime verirsiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'a oyumu veririm. Çünkü bunu kazanmasa bile bu Türkiye karışır, ortalık karma çoban olur. 12 Eylül'den evvel olur. Beter.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Ümit Özdağ abi.
Neden?
Neden abi? Şu an ülke ekonomisi açısından hem de ülkedeki sığınma politikası ve haricindeki askeri ve polisi daha düşük seviyelere düşürmesinden dolayı bunları toparlayabilecek tek kişinin Ümit Özdağ olduğunu düşünüyorum ben.
Biliyorsunuz Ümit Özdağ da Mansur Yavaş'ı destekliyoruz diye bir açıklama yaptı. Sen de...
Ya Mansur Yavaş aday olsa Mansur Yavaş ama aday olmazsa Ümit Özdağ tek başına çıkarsa Ümit Özdağ.
Teşekkür ederim.
Yeter ki gitsinler abi.
Teşekkür ederim. Abim merhabalar. Abicim merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz? Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Hangisi?
Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Ne başkanı?
Cumhurbaşkanlığı.
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
He?
Niye?
Öyle. Emekliyi düşünmüyorlar. Onun için Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Sağ olun. Beyefendi merhabalar. Abim Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum.
Neden?
Nasıl neden? Biz bildik bileli onu destekliyor, bilmiyorum ben.
O yüzden.
Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Tabii ki var zaten başkan.
Kim? Yani bir seçim olacak ya.
Tayyip. Var zaten başımıza.
Yani Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Neden abi?
Ondan başkası yok zaten.
Yok diyorsun.
Yok.
Teşekkür ederim. Beyefendi Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'ı. Her şeyi güzel yapıyor.
Her şey güzel diyorsun. Pahalılıktan bahsediyorlar. Çok pahalı diyorlar.
Dünyada var pahalılık. Her yerde var. Türkiye oralara bakarak daha iyi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Abim merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi destek... Merhabalar abim. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Valla burada değil, yurt dışındayız o zaman. Burada değilim ben. Burada yaşamıyorum.
O yurt dışına oy kullanabiliyor mu?
Burada mı?
Yurt dışında.
Yok, burada kullanabilirim ama gelmem gerekiyor buraya.
Anladım.
Aslında.
Orada kullanamıyorsun ama.
Orada kullanamıyoruz. Vatandaş, Türk vatandaşı olduğumuz için.
Peki Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz? Kim beğeniyorsunuz?
Zor bir soru. Vallahi şimdi şu anki Cumhurbaşkanı'nın bazı yaptığı şeyler tamam var. Yani yaptığı şeyler var. Yani benim desteklediğim şeyler var ama çok yaptığı yanlış yapılan şeyler de var. Şimdi karşı taraftaki muhalefetten grup kuruldu. Yani devam biraz sürekli takip ediyorum zaten buranın Türkiye'nin işini. Ama orada bazen benim istemediğim, desteklemediğim partiler iç içe. Hani benim yani kendi şahsi oyum yine belki büyük ihtimalle bu Cumhurbaşkanı yine oy verebilirim gelirsem eğer.
Yani mesela beğendiğiniz bir isim var mı? Şu olsa veririm dediğiniz.
Ya şu andaki
Mesela Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş, Ümit Özdağ, Kılıçdaroğlu.
ya şu anda benim için favorim olarak yani en fazla düşündüğüm büyük ihtimalle Tayyip Erdoğan olacak gibi görünüyor. Hani gelebilirsem buraya. Tahminim o.
Teşekkür ederim.
O rica ederim.
Sağ olun. Buyurun beyefendi, size soralım. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Adam memleketi başka yaptı abi. Biz onu seviyoruz. Allah onu bizim başımızdan eksik etmesin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
O gün gelince belli olur.
Sizin beğendiğiniz bir isim var mı? Onu soruyoruz.
Gönlümde geçen var.
Kim?
Yani gönlümde geçiyor şu anda, bilemiyorum.
İşte anket yapıyoruz ya. Gönlünüzdekini alsak.
O zaman yeniden refah.
Kim?
Yeniden refah. Fatih Erbakan.
Yani Fatih Erbakan.
Aynen.
Var mı bir neden abi?
Var, çok nedeni var.
Nedir abi?
Babasının yaptıkları.
Babasının yolunda ilerliyor diyorsun.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Vallahi
Kimi beğeniyorsunuz?
her zaman başımızda kimse onu.
Yani Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Neden?
Nedeni yok.
Neden siz seviyorum diyorsunuz?
Evet, nedensiz.
Teşekkür ederiz.
Hizmetini seviyoruz, her şeyini seviyoruz biz.
Teşekkürler.
Tayyip'le.
Hanımefendi merhaba, size soralım. Cumhurbaşkanı seçiminde siz kimi desteklersiniz?
CHP'yi destekleriz.
Yani bir isim alsak bir sürü aday var. Beğendiğiniz bir isim var mı? Mansur Yavaş, Kılıçdaroğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Neden?
O daha güzel yönetti. Onu
Genç daha iyi yönetir diye düşünüyoruz.
Mesela Ankaralısınız. Mansur Yavaş demediğinizde direkt Ekrem İmamoğlu dediniz.
Daha şey oluyor yani bize yakın geliyor.
Daha yakın geliyor.
Evet.
Siz ablam kim?
biz de aynı, ben de aynı.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
O daha genç, daha güzel yapar herhalde.
Ya gençliğe
Herhalde diyorsun.
Tabii tabii. Gençliğe bırakalım.
bırakmak lazım artık.
Evet, genç.
Onlar yaşlandı artık yani şimdi.
Mansur Yavaş da yaşlandı.
Yani biraz o da ona bakarak
Yok, o da güzel. O da iyi.
Ama Ekrem İmamoğlu daha iyi diyorsun.
Tabii. <laughs> Evet.
ikisinin arasında.
İkisinden birisi olsun, olur inşallah.
Teşekkür ederim.
Biz
Abim merhabalar. Merhaba. Abim Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersin?
Vallahi Cumhurbaşkanı seçiminde Kılıçdaroğlu'nu verseniz.
Neden?
Yani piyasayı görüyorsunuz. Bizden başka rezil bir ülke var mı?
Yok mu?
Var mı?
Soruyoruz.
Mazotun litresi 30 lira. Duraklara bakın. Yani şöyle bir çekin. Ne demek hale çıkın. Hal daha yani her şeyi anlatır.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abimizin vermiş olduğu oyla bugünkü Ulus'taki röportajımız da sona ermiştir. Teşekkürler.